Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle domates kurusu çok lezzetli olan bugün yap yarın ye kahvaltılık sosunu yapmak istiyorum sizlere. Bunun için 1,5 kilo domatese ihtiyacımız var. Güzelce yıkayalım. Elma dilimi gibi doğrayıp yağlı kağıt serili fırın tepsisine koyalım. Fırına vermeye hazırlayalım. Domateslerin bir kısmını halka halka dilimledim. Bir kısmını da elma dilimi gibi doğradık arkadaşlar. Yağlı kağıt serili tepsiye dizip üzerini hafif tuzluyoruz. 150 derecede 2 saat pişireceğiz. 1 saat sonrasında arkasını çevirmek şartıyla arkadaşlar. 1 saat piştikten sonra domateslerin arka yüzünü çeviriyorum. 1 saat daha pişiriyorum. 14 diş sarımsağı ince veya biraz daha iri olacak şekilde doğrayalım arkadaşlar. Bir kasenin içerisinde 2 yemek kaşığı kekik, 2 yemek kaşığı nane ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı naneden sonra 1,5 tatlı kaşığı silme olacak şekilde tuz ilave edip karıştıralım arkadaşlar. Kavanozun içerisine doğramış olduğumuz sarımsaklardan birkaç tane atıyoruz. Fırından çıkarttığımız kurutulmuş olan domateslerimizi kavanozlara dizmeye başlayalım arkadaşlar. Bir sıra karıştırdığımız kekik ve naneli karışım, sarımsak, tekrar bir domates olacak şekilde sıra sıra gidelim. Bu işlemi kavanozda bir parmak kalana kadar aynı şekilde sıra sıra dizelim arkadaşlar. En üstüne de zeytinyağı koyuyoruz arkadaşlar. Yarım çay bardağı kadar. Ağzını sıkıca kapatıyoruz. Daha sonra buzdolabına kaldırabiliriz. Bugün yaptık. Yarın kahvaltılarda tüketebiliriz. İsterseniz yemeklerde veya salatalarda da kullanabilirsiniz. İsterseniz içerisine ceviz veya biberiye de konulabilir arkadaşlar. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum.